1971 Kötü Şiirler Bir Senin çağıltın evladım. Sen denizi düşününce uğuldayan sokaklar. Açık renk bir elbiseye yakışan alnın. Sabah şehrenüz kamyonlar girerken bir kadın kıvranışını hatırlayıp kuduran ve zaten bu terli, bu tozlanan bulutlar altında bile saklı bir yerlerinde bir şeyler parıldatan senin çavultun. Seni marifetli sanacaklardı. Karşısında uçurumlar çavuldamayan herkes. Seni marifetli sanacaklardı kalbini rehnedebilseydin eğer. 2- Uçsuz bucaksız gözyaşları Dünyanın tımarlanmış ruhlara teslim edildiği günlere ait. Uçsuz bucaksız gözyaşları, bir nehrin bir yüzyıla benzediği zamanlardan. Yaşadıklarının hepsini göçmen kuşlara, bütün sevdiklerini çocukların hepsine paylaştıran bir dostumun gözlerini karartacak kadar uçsuz bucaksız gözyaşları. 3. Bütün müsveddelerimi yırttım. Göğsünün kıllarıyla gövdemin kokusundan buharlaşıyor o şiir. Sana çok önceden bir yaz sonu bir parkta sıkılmış yumruğumu ısırarak buna benzer bir şeyler söylemiştim. Milat yok demiştim. Milat yer almayacak hayatımızda. İşte bütün müsveddelerimi yırttım. İşte artık göğsünün kıllarıyla gövdemin kokusundan buharlaşıyor o şiir. İşte onlar artık saçlarının kadar boşnak, karşılıksız mektuplarım gibi yepyeni.